Kaza çukuru, kaza çukuru, kaza çukuru.
Aa, kaza çukuru, kaza çukuru. <laughs> Bu çok güzeldi ya. Dostum, bu hurdayı kaza çukuruna göndermeliyiz. Bunu yapmamak vatan hainliği olur. Ne? Açılmıyor. E, e, na, au.
O neydi?
Rüzgardır herhalde. Hadi gel bu bebeği kaza çukuruna gönderelim. Hmm. Ha, evet, her seferinde.
Wow!
Ha, barbarlık! Hey! Barbarlık, barbarlık, barbarlık! Hey Sparky, herkesi topla. Bir hurda bulduk ve kaza çukuruna göndereceğiz.
Tamam adamım, birilerini bulurum.
Hadi yapalım şu işi. Ha? Ne? Ha? Neler oluyor?
Neler oluyor?
Tak beşlik yakaladım seni dostum. Ha? Ne? Au! Ha? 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 Neler oluyor? Sizler de kimsiniz?
Kafatası yumrukları ve sen de karavanımızı çalmaya çalışan yeşil suratlı şişkosun.
Hayır, çalmıyorduk. Onu kaza çukuruna gönderecektik.
Ha, yani grubumuzun karavanını kaza çukurunun dibine göndermek istediğin öyle mi? Onun yerine kafanı göndersek?
Ha? Ha? Hmm. Kim suratının ortasına tekme yemeyi sever biliyor musun dostum?
Kim?
Anne! Tak beşlik. Ha? Ha.
Tekrar merhaba.
Hayır, bakın karavanı aldığımız için üzgünüm. Gitmemize izin verirseniz bir daha asla geri dönmeyeceğiz. Yemin ederim.
Artık çok geç. Karavanın kaza çukuruna gitmesini istiyordunuz görünüşe göre. İkiniz kendinize göre bir araç buldunuz.
Ha! Ve lütfen bunu yapamazsın.
Nedenmiş?
Çünkü hiçbir gerçek müzisyen kalabalık bir grubun önünde sahne alma fırsatını geri çeviremez.
Bizim gerçek müzisyenler olmadığımızı düşünmelerini istemeyiz değil mi?
Bir, iki, üç.
Have you ever seen a cat walking down the street and you say, hey, that's a cat, not a rat, or a bat, or a hat, or a pat, or a fat, or a mat. Have you ever seen a cat?
Evet, bir keçi gördüm. Karavanın o çukuru boyadığını da görmek istiyorum.
Devastation Nation!
İmdat! Bu müzik berbat. Aa, aa, İmdat! İmdat!
Not a boat or a coat or a float or a note or a toe or an O.
Aa, açılmıyor. Aa, aa!
Ah, sırtım.
Sonunda hiç bitmeyecek sanmıştım. Hey.